Burada şimdi kadınlar şeye geçtiler. Paketlemeye. Ee, yine adet olarak otuz binde başladık. Bunu da deneme yapıyoruz. Burada e, altı üreticimiz, üyemizin şeyi var. E, ortaklığıyla yaptık. E, bunları saksıda üretip kısmen e, yere dikmemiz gerekiyorsa yerde, yani belli bir köklenme döneminden sonra yere dikip bahçe yapmak. Lavanta bahçesi yapmak ama bu e, piyasa değerini bulursa bu şekilde de üretip yarı mamul satmak. Amaç buradaki bu. bu. Ve şu anda da şey ama yani iklim olarak, bölge olarak e, bizim rakımdan herhalde bir de kullandığımız suyla da alakalı bu. E, şu anda çok güzel tepki verdi. Yani İzmir'den, Bursa'dan, Yalova'dan başarılıyız şu anda. Yani aynı dönemlerdeyken arkadaşlarımız var, takip ediyoruz. E, bizimki daha önde. Bu iklimin verdiği, gece gündüz sıcaklığının farkından kaynaklı şeyler. E, şey tepkisi çok güzel. Yani şu anda lavanta garanti ürünümüz. Birinci kalemlerimizden biri. Bunu e, çoğaltabiliyorsun. Bunu makasla, çeliklemeyle çoğaltabiliyorsun. Bunun hedefin sınırı yok. Bu elli bin olur, yüz bin olur, iki yüz bin olur. Yani tamamen karşıya e, arz talep doğrultusunda bizden ne kadar talep edilse biz de bu kadar arz etmeye hazırız. E, şu ana kadar biz mesela baharda başladık buna. Yani yaz dönemi güzel geçiyor burada. Şu anda güzel geçiyor. Yani biz bunu e, süs bitkisi için yaptığımız için sonbahara kadar satılmış olacak bunlar. E, belli bu boyutu yakalamış, yani satış boyutunu yakalamış olacak. Ama e, kısmen bahçede de deneme, bir lavanta bahçesi yapıp kışı nasıl geçirecek ona da bakacağız. Hedefimiz işte. Şimdi bu seneki biz kendimiz bir deneme yapacağız. Bir bahçede deneme yapacağız. Kışı nasıl getir, geçirecek, yaza tepkisi nasıl verecek. Ondan sonraki zamanlarda da bakacağız. Yani bahçede çok güzel bir kışı iyi geçirdi, baharda güzel geldiyse bahçeyi kurmaya devam edeceğiz. Yani bölgenin geçim kaynağı olabilir. Yani bizim zaten bizdeki tarım çok zor. Yani ya örtü altı üreticine geçmemiz lazım ya da e, bu tarz bitkiler, yani dayanıklı bitkiler yapmamız lazım. Bunun da işte çeşitli, şimdi atalarının bizi yani tarım deneme deneme yok bizde hiç. İşte meyve, kiraz dikmiş, dedelerimiz dikmiş. Biz şimdi toplayıp satmaya çalışıyoruz. Bunu da olursa işte çilek aynı keza ona göre. Arazilerimiz çok dar bizim. Dolayısıyla böyle dar alanlarda e, insan aileleri geçindirebilecek işler yapmaya çalışacağız.